Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Evinde ölü bulunan genç oyuncunun ölüm sebebi ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Üniversite okumak ve oyunculuk eğitimi almak için memleketi Hatay'dan İstanbul'a gelerek başladığı Kadir Has Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünden mezun olan Şükriye Bulgurcu, geçen cuma günü Küçükçekmece'deki evinde arkadaşları tarafından ölü bulundu. Şüpheli ölüm üzerine Şükriye Bulgurcu'nun cenazesi Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Burada yapılan incelemede Bulgurcu'nun beyninde pıhtı oluştuğu belirlenirken ön otopsi raporuna göre ölüm sebebinin beyin kanaması olduğu kaydedildi. Bulgurcu'nun cenazesi otopsinin ardından memleketi Antakya Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Şükriye Bulgurcu'ya bir kez daha Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere, kendinize iyi bakın.